BusinessHT Live manşetten günaydın. Ben Zeynep Ferataman, bloomberght Para ve Sermaye Piyasaları Müdürü Ebru Usta ile birlikte karşınızdayız. Bundan böyle sabahları beraberiz. Ebru, tekrar günaydın.
Günaydın.
Şimdi bu hafta oldukça hareketli. O nedenle biz de manşete piyasalarda yeni hafta diyerek çıktık. Bu hafta neleri takip edeceğiz? Önce bir ana başlıkları verelim istersen Ebru.
Hafta sonu yoğun bir gündem vardı aslında Zeynep. İstersen biraz oradan alalım çünkü hafta sonu olan gelişmeler bu haftanın da gündemini, yönünü belirleyecek. Hafta sonu bankalarla ilgili çok önemli gelişmeler oldu. Hem Amerika tarafında hem Avrupa tarafındaki bankalarla ilgili önemli detaylar var. Bunlardan aslında ilki Amerika tarafında. İstersen oradan başlayayım. Çünkü Amerika'da bankacılık krizi SVB ile başlamıştı. SVB'nin iflasının ardından satın almalar gündeme geldi hafta sonu. SVB tarafında satın almalar var. Signature Bank da yine iflas eden diğer bir bankaydı. O tarafta da satın almalar var. Diğer bir gelişme ise orta ölçekli bankaların Amerika'nın TMSF'si diyebileceğimiz kurumdan 2 yıl süreyle tüm mevduatlar için sigorta kapsamını genişletmesi oldu. Bu da önemli bir detaydı çünkü mevduatlarla ilgili önemli çıkışlar vardı bankalardan, özellikle küçük ve orta ölçekli bankalardan. Mevduat çıkışlarının durdurulması için Amerika bankaları, orta ölçekli bankalar özellikle kurumlardan, resmi kurumlardan böyle bir talep geçtiler. Diğer bir gelişme yine Amerika'da Biden yönetiminin Warren Buffett'la görüşmesi oldu ki Warren Buffett 2008-2009 Amerika krizinde de banka satın almaları ve ciddi yatırımlarıyla gündeme gelmişti. Bu tarafta da bu haber başlığı da önemliydi. Avrupa tarafına geçecek olursak hafta sonu UBS Bank'la Credit Suisse'in birleşmesi gündeme geldi. İsviçre Merkez Bankası'nın önderliğinde bir birleşme gerçekleşmesi gündemdeydi.
İlk olarak UBS tarafından Credit Suisse için 1 milyar dolarlık bir teklif götürüldü. Daha sonra bu teklif 2 milyar dolara çıkarıldı hafta sonu. Daha sonra ise 3.2 milyar dolarda anlaşıldı dün akşam saatlerinde. 3.2 milyar dolarlık anlaşma, satın alma anlaşması tabii son hisse fiyatının bir miktar daha altında, çünkü 1,8 frank seviyesinde kapanış yapmıştı Credit Suisse Bank hissesi. Bunun çok altında bir tutara denk geliyor. 0,70'ler seviyesinde, 76 frank seviyesinde hisse başına bir anlaşma. Tabii bunun ardından aslında pozitif olması gereken bu haber akışının bu sabah Asya piyasalarına negatif yansıdığını görüyoruz. Neden negatif yansıdı? Çünkü anlaşmanın detayında bir madde var. Tier 1, ek Tier 1 sermaye ile ilgili bir maddeden dolayı Asya piyasalarında bir miktar özellikle HSBC gibi bankaların satışlarını görüyoruz. Çin piyasalarında, Hong Kong piyasalarında. Bu nedir peki? Bu devir anlaşmasıyla birlikte 17.3 milyar dolarlık tahvil tutarı silinmiş oldu Credit Suisse tarafında. Bu tahvilleri tutan bankalar vardı. Bu bankaların mevcutta işte değer silinmesiyle birlikte aslında tam olarak birleşme anlaşmasının ardından risk iştahının pozitife döndüğünü bu sabah söyleyemiyoruz. Çünkü Asya piyasalarında karışık ve daha çok negatif seyirli bir görünüm var. Bizde ise tabii haber başlıkları yoğundu, ancak geçen hafta Borsa İstanbul tarafında %5'e yakın bir kayıpla haftayı tamamlamıştık. Cuma günü kapanışında da çok sert satışlar olmuştu. İstersen grafiğimizden de bakalım bugün neler takip edeceğiz.
Evet.
İşte bankacılık krizi sonrasında bu hafta gündemde neler var, onlara bir bakalım istersen. Borsa İstanbul'la devam edelim. Borsa İstanbul Cuma günü %1,78 civarında bir kayıpla tamamladı. BIST 30 hisselerinde kayıplar %2,5'u aşmıştı. Haftalık baktığımızda da BIST %4,6, BIST 30'da da %5'i aşan kayıplar var. Daha çok büyük hisselerde yoğunlaştığını satışların görüyoruz. Bankacılık hisseleri küreselden bir miktar daha ters ayrışmış durumda. Onlarda daha çok satıcılı bir seyir vardı. Ancak bizde diğer hisselere göre %1,9'luk bir kayıp oldu. Sanayi endekste de %1,4 civarında Cuma günü kayıp. Haftanın genelinde de %3'ü aşan kayıplar vardı. Ulaştırma endeksinde daha sert satışlar vardı. Özellikle Türk Hava Yolları önderliğinde sert satışları görmüştük. Geçtiğimiz haftada %7'nin üzerinde kayıpla tamamladı.
Dolar TL'de 19.01 seviyelerindeyiz bu sabah. Euro TL'de de 20.30 seviyelerindeyiz. Gram altında küresel risk iştahındaki negatif seyirle birlikte rekorlar görüldü. Hem ons altında hem gram altında. Neden? Çünkü altın fiyatları, altınlar işte bu karmaşa olduğu dönemlerde daha güvenli liman olarak görülüyor. Altında ve Bitcoin'de çok sert yükselişler görüldü geçtiğimiz hafta. Bununla birlikte gram altında da bu sabah 1208 TL seviyelerindeyiz. Dün akşam UBS ve Credit Suisse anlaşmasının ardından Bitcoin 28.000 seviyelerin üzerine yükseldi. Bu sabah da Bitcoin'de 27.400, 27.500 seviyelerinde bir fiyatlama var. CDS'imiz önceki hafta 510'lu seviyelere kadar düşmüştü. Daha sonra 560'lara kadar yükselmişti geçtiğimiz hafta küresel risk iştahındaki negatif seyirle birlikte bu sabah 537 puandayız. 10 yıllık tahvil faizimiz ise bu sabah %11.4 seviyesinde ki bugün iki tane hazine ihalesi var. 2 yıllık ve 7 yıllık olması lazım. Diğer taraftan küresel piyasalara geçelim. Bu hafta bankacılık hisseleri geçtiğimiz haftaki bankacılık krizinin ardından onları bir tarafa koyarsak bu hafta çok önemli takip edilecek gündem maddeleri var. Bunlardan en önemlisi de FED kararı. Çarşamba akşam saatlerinde FED kararını takip edeceğiz Zeynep. FED kararı çok önemli bir detay verelim istersen. Çünkü burada makroekonomik projeksiyonlar şu anda çok önemli olmaya başladı. Zaten bankacılık kriziyle birlikte fiyatlamalarda FED tarafında çok önemli değişiklikler vardı. Bu haftada projeksiyonlar takip edilecek. %5.1 seviyesinde yıl sonu faiz tahmini vardı Fed'in. Ancak piyasa fiyatlamalarına baktığımızda %4'lere kadar geri çekildiğini görüyoruz. Hatta fiyatlamalarda bu yıl hiç faiz indirimi yokken bankacılık krizinin ardından bu yılın Mayıs ayından yıl sonuna kadar 100 baz puanlık faiz indirimi fiyatlara girmiş durumda. Bu toplantıda 25 baz puanlık faiz indirimine neredeyse kesin gözüyle bakılıyor ama faiz artırımı yapmayacak diyen ekonomistler, kurumlar da var. Ama 25 baz puan fiyatlandı diyebiliriz şu aşamada. Cuma kapanışında S&P 500'de %1.1'lik kayıp, Dow Jones Endeksinde %1.19'luk kayıp, Nasdaq'ta da daha sınırlı bir kayıp görüyoruz. Avrupa tarafında bankalarda yine Cuma günü sert satışlar olmuştu. Stoxx 600 %1.2, DAX endeksi %1.3, İngiltere'de de yine %1'lik kayıplar vardı. Bu sabah Asya piyasalarında biraz önce de bahsettik, bir miktar kayıp ve işte yatay seyirli endeksler var. Dediğim gibi Tier 1 Tahvil fiyatlamaları ve bu tahvillerin fiyatlarının sıfırlanması, UBS ve Credit Suisse anlaşmasının ardından sıfırlanmasıyla birlikte Asya piyasalarına bunun bir miktar negatif yansıdığını görüyoruz. Aslında piyasalarda işte artık bankacılık krizi çözüldü, risk iştahı pozitife döner diye bir dün akşam saatlerinde bir beklenti varken Tier 1 hiç öyle olmadı.
Hiç öyle olmadı, evet.
Bunun da tek sebebi tahvillerdeki sıfırlanma diyebiliriz. Yani bu tahvilleri tutan bankalar var ellerinde, Asya tarafında da var. Bunların değer kaybıyla birlikte Asya piyasalarına yansımasının negatif olduğunu görüyoruz. İstersen fiyat diğer kurlar cephesine bakalım. Dolar endeksi 103.8 seviyesinde, euro dolar paritesi 1.0671 seviyesinde. ABD 10 yıllık tahvillerinde bankacılık kriziyle birlikte sert satışlar görülmüştü. 10 yıllık tahvil bir miktar toparlıyor 3.41.92 seviyesinde. VIX endeksi geçtiğimiz hafta bankacılık kriziyle birlikte 30'ların üzerine çıkmıştı. VIX korku endeksi piyasalardaki 25.5 seviyesine kadar bir miktar geri çekilmiş durumda. Brent petrol ve WTI burada da çok sert geri çekilmeler olmuştu bununla birlikte.
Çift haneli düşüş oldu geçen hafta orada da.
Evet, Brent petrolde 70 dolarlara kadar gelmiştik. WTI'de de 66 dolarda şu an. Brent petrolde 72 dolar seviyesinde. Ons altın 1977 dolarda. Gümüşte de çok ciddi yukarı bir yön görmüştük geçtiğimiz hafta 22.3 dolarda. Bitcoin dünkü seviyelerinin bir miktar daha altında diyebiliriz.
Şimdi bu hafta aynı zamanda bizde Merkez Bankası toplantısı da var. Onu da yine bahsedelim biraz istersen ondan da. İçeride takip edeceğimiz önemli başlıklardan biri burası. En son depremin kısa vadeli ekonomik faaliyet üzerinde aşağı yönlü etkisi olması beklendiği ama orta uzun vadeye bakıldığında ekonomide kalıcı bir hasar yaratmayacağına inançtan bahsetmişti Merkez Bankası. Bu defa faizi acaba sabit tutar mı? Bizim de anketimiz var. İstersen oradan da bahsedelim. Çünkü bilhassa yıl sonu ile ilgili galiba orada tahminler yukarı gitti. Belki biraz kırılımlara dair detay da verebiliriz.
Merkez Bankası toplantısı Perşembe günü saat 2'de gerçekleşecek. Bu toplantı için bloomberght HT araştırma anketinde herhangi bir değişiklik beklenmiyor. Geçtiğimiz ay 100 baz puan faiz indirimi beklenirken 50 baz puanlık faiz indirimi gelmişti. %8,5 seviyesinde şu an politika faiz oranımız. Kurumlar arasında yıl sonuna ilişkin çok ciddi ayrışmalar var. Tabii bu seçim sonrası politikalara da tabii gösteriyor, beklentilerini gösteriyor en azından kurumların. Kimisi yıl sonunda %6,5 beklerken kimisi %40 beklentisini ortaya koydu. Medyan tahminde %24,5 seviyesinde.
Yani bu toplantıda önemli bir değişiklik beklenmiyor. Gelirse tabii sürpriz olabilir.
Hı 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 hı.
Özellikle dolar TL için bir miktar belki yukarıya gidiş olabilir. Çünkü beklenti yok. Yani %8,5 seviyesinde bir faiz aslında hani bu seviyelerde piyasa faizini, mevduat faizini, kredi faizini çok da değiştirmiyor. Çünkü mevduat faizlerinde zaten yukarıya yönlü bir gidiş var.
Evet.
Kredi faizlerinde özellikle ticari kredilerde bir düşüş oluyor. %12'ler seviyesinde bir ortalamada faiz var ticari kredilerde. En düşük o faizde uygulanan Merkez Bankası verilerine göre. Ama işte ihtiyaç kredilerinde, işte tüketici kredilerinde, işte konut kredilerinde bu faizler zaten yok. 8,5 gibi bir faiz yok. Ancak tabii diğer uygulamalarla, regülasyonlarla onlarda da bir miktar aşağı geliş oluyor. Merkez Bankası'ndan bağımsız, yani Merkez Bankası'nın yaptığı, bankalara getirdiği diğer düzenlemelerle geliyor onlar aslında. Ama tabii pozitif bankalar açısından bakalım istersen, banka hisseleri, işte faizin her düşüşü tabii onlara bir miktar pozitif yansıyor.
Hı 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 hı.
Çünkü maliyetleri düşüyor diye düşünülüyor piyasada. Bugün bu haftaki Merkez Bankası toplantısında önemli bir değişiklik yok. Şunu da ekleyeyim istersen, Cuma akşamı Fitch'in kararı vardı. Orada da bir değişiklik olmadı.
Hı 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 hı. Doğru.
B eksi notu görünümünde değiştirmedi. Notta da değişiklik olmadı. Fitch tarafında 5 kademe alttayız yatırım yapılabilir seviyenin. S&P tarafında da 5 kademe alttayız. Moody's tarafında da 6 kademe altında yatırım yapılabilir seviyenin notumuz. O da orada da hani piyasa beklentisi neydi, ne oldu açısından, yatırımcılar açısından bir not olarak ekleyelim. Değişiklik olmadı Cuma akşamı saatlerinde.
Tahvil tarafı bu hafta hareketli olacak dedik. Bugün senin de söylediğin gibi 2 yıllık sabit kuponlu, 7 yıllık da değişken yine tahvilin ihraçları olacak. Yarın da 10 yıllık TÜFE endeksi, 5 yıllık da sabit kuponlunun yine ihalelerini takip edeceğiz. Mart'ın ilk haftası 39,8 milyar TL borçlanmaya gitmişti hazinemiz. Bu ay içinde 41,9 milyar TL itfaya karşılık 60 milyar TL'lik iç borçlanma stratejisi ortaya konmuştu. Son 1-2 dakikamız kaldı. Ebru, orada neler söyleyebiliriz? Bugün piyasa açılışı öncesi bilinmesi gerekenler konusunda bu haftanın ajandasından biraz bahsettik. Fed'den, PPK'dan bahsettik. Onun dışında tabii işte Xi Jinping'in Putin'le görüşmesi vesaire, herhalde bunları da bir göz ucuyla takip etmemiz gerekir, değil mi? Ne dersin?
İstersen Borsa İstanbul tarafından başlayayım. Sabah geldiğimde aracı kurumların raporlarına şöyle biraz baktım.
Evet.
Yatay bir başlangıç bekliyorlar. Aslında sert düşüşler olmuştu. Geçtiğimiz hafta %5'e yakın bir geri çekilme var. Borsa İstanbul tarafında 5000'in altına inmeyen ancak yukarıda da çok da fazla güç bulamayan bir görünüm var. Bu depremden sonra aslında baktığımızda zaten Ocak ayında çok sert satışlar görmüştük. Tepe seviyede 2 Ocak'tı. 2 Ocak'tan bu yana aşağı bir geliş vardı Ocak ayında. Şubat ayında depremi yaşadık. Deprem sonrasında işte kapanan, açılan borsanın ardından 5000'in altına hiç düşmedi Borsa İstanbul ama yukarıda da çıkmakta zorlanan bir borsa görüyoruz. Bugün de yatay açılış beklentisi var. Aslında tepki alımlarıyla işte risk iştahı biraz daha pozitif olsaydı küresel tarafta biraz tepki alımlarını görebilirdik ama tabii yine tepki alımları tabii ki de olabilir. Zaten 5000'in altına inmediğini de görüyoruz. İşte burada varlık fonu da devreye giriyor. İşte hisse geri alımları var. Şirketler bedelsiz sermaye artırımları açıklıyorlar. İşte destek oluyorlar hisselerine falan. Ama yani genel anlamda 5000'in altına inmeyen, yukarıya da çıkmakta biraz hikayeden dolayı, yani geçtiğimiz yılki o hikaye vardı, alternatifsizlik hikayesi.
Doğru, doğru.
Bu yıl biraz daha zorlanan bir görünüm var. Çünkü alternatifleri de var. Örneğin biraz önce bahsettik. Altın fiyatları mesela rekor seviyeler. İşte mevduat faizleri yukarı gidiyor. Bitcoin yine Türkiye'de çok kripto para yatırımcısı var. Onların bir kısmı zaten borsaya da gelmişti geçtiğimiz yıl borsadaki kazançlarla birlikte. Şimdi o tarafta da bir hareketlenme var. Küresel piyasalarda geçtiğimiz yıl çok yine sert satışlar olmuştu. Bu yıl biraz daha toparlanma var ki ABD borsaları Cuma günü negatif tarafta kapanışlar yapsa da haftalık bazda baktığımızda yine artı da görünüyor. Yani alternatifleri de olduğunu söyleyelim. Bu hafta önemli veriler var. Volatilite de yüksek olabilir. Küresel piyasalar kaynaklı özellikle. Bu bağlamda bugünkü Borsa İstanbul açılışında, küresel piyasalar açılışında takip edeceğiz Zeynep.
Daha fazlasını da yarın sabah konuşacağız. Tekrar buluşalım. Hoşça kalın.